Milli Eğitim Bakanlığı tarafından düzenlenen listelere geçiş sistemi sınavı iki oturumda uygulanacak. Saat sıfır dokuz otuz itibariyle başlayan sınavın elli soruluk sözel alanında ilk oturum yetmiş beş dakika, kırk soruluk sayısal alanında ise ikinci oturum seksen dakika sürecek. Fen Lisesi'nde sınava giren adaylardan bazıları bir saat öncesinden sınavın yapılacağı binaya gelerek hazır bulundu. Öğrencilerin velileri de en az öğrenciler kadar bina dışında heyecanla bekleyişini sürdürdü. Rana İpek kimliğini evde unutunca ailesinden yardım istedi. Ağabeyi Mustafa İpek'e ulaşan öğrenci bir süre sınava gireceği binanın önünde bekleyişini sürdürdü. Evden getirilen kimliği okula koşarak getiren ağabeyi Mustafa İpek kimliğini evde unutmuş. Babam getirdi. Ben de aşağıdaki yola koşarak alıp getirdim. Biraz heyecan yaptı ama yetiştirdik dedi.
Ben yetiştirdim. Daha doğrusu babam yetiştirdi. Arabayla gitti aldı.
Artık dakikalar kalmıştı.
Aynen.
O da endişelendi galiba.
Evet, bu şekilde. Heyecanlandı biraz ama yapacak bir şey yok. Oluyor. Geldi o da şeye, aşağıki tarafı buraya girmedi. Trafik olur diye. Aynen.
Sonuçların yirmi sekiz Haziran'da açıklanması bekleniyor.